Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde 27 Aralık teorisi hakkında bir video yapmıştım ve bu tarihte GTA 6'nın ikinci fragmanının yayınlanacağını düşünüyorduk. Ancak Rockstar yine yaptı yapacağını. Hey gençler, ikinci fragmanı mı istiyorsunuz? Alın işte burada. Ve evet, bizi fena trolledi. Son birkaç haftadır 27 Aralık teorisi sosyal medyada, forumlarda, hatta YouTube'da büyük bir yankı uyandırmıştı. Teorinin çıkış noktası Rockstar'ın geçmiş tarihlerle ilgili ipuçları ve bu tarihin anlamıydı. Özellikle Vice City temalı sahneler ve Rockstar'ın geçmişte tatil dönemlerinde yaptığı duyurular beklentiyi iyice arttırmıştı. Ancak 27 Aralık geldi çattı ve hiçbir şey olmadı. Rockstar Games sessizliğini koruyor ve hiçbir şey paylaşmadı. Bu durum da bizi bir kez daha Rockstar'ın ne kadar ustaca bir strateji izlediğini gösteriyor. Bizi adeta bekleyin ama ne zaman geleceğini asla tahmin edemeyeceksiniz mesajını veriyorlar. Rockstar bu tür durumlarda beklentilerimizi yönetmeyi çok iyi biliyor ve bazen de bizi trollemeyi seviyor. Çünkü GTA 6 ne kadar çok konuşulursa reklamı da haliyle o kadar yapılmış olacak. Peki Rockstar neden böyle yapıyor? Bana göre Rockstar'ın stratejisi tamamen sürprizlerle üzerine kurulu. İlk fragmanı 5 Aralık'ta yayınladılar ve şimdi ikinci fragman için beklenmedik bir tarihte bir bomba etkisi yaratmayı planlıyorlar. Ayrıca bu sessizlik Rockstar'ın reklam stratejisinin bir parçası. Çünkü sessizlik bile konuşulur ve bu da GTA 6'nın daha fazla gündemde kalmasını sağlıyor. Eminim ki ikinci fragman çok yakında gelecek ama Rockstar bunu yine kendi tarzıyla tam beklemediğimiz bir anda yapacak. O yüzden sabırlı olun arkadaşlar. Dediğim gibi ikinci fragman eninde sonunda gelecek. Şubat ayı olur, Mart ayı olur, Nisan ayı olur, onu bilemeyiz. Ama eninde sonunda gelecek. Belki de oyun 2026'ya ertelenecek, bunu da bilemeyiz. Sonuçta bu Rockstar sağa solu belli olmaz. Gizemli kalmayı seven bir firma. Evet, Rockstar bizi yine trolledi ama endişelenmeyin. GTA 6 hakkında yeni gelişmeleri takip etmeye ve sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.